Cezası
Dur, dur, dur. Dur! Sakin ol!
Bırak! Dokunma bana!
Bak hiçbir şey yapmadım.
Yalancı! Hırsını böyle mi çıkaracaktın ha?
Yapmadım diyorum sana ya.
Yalan söyleme.
Yapmadım diyorum sana. Yapmadım, tamam mı? Yediremedim kendime. Yapmadım hiçbir şey. Bak kız uyandı şimdi gelecek, sessiz ol. Sakin ol.
Sen böyle mi alacaktın hırsını ha? Sen bunu planladın Ozan. Bunu planladın.
Evet planladım. Planladım. Sen o kızı bana yılbaşı hediyesi olarak vermedin mi? Ben de o kızı buraya getirdim. Yatağa attım, soydum. Ama yapamadım.
Ben ne yapacağım biliyor musun? Polisi arayacağım.
Sitare eğer yapsaydım sana söylerdim.
Ne oldu? Ha? Ne bu kavga? Bana ne oldu Ozan? Hı? İçeride bana ne oldu?
Sızdın.
Çıplak mı sızdım ben? Hı? Çıplak mı sızdım ben içeride? Ha? Söylesene! Ne zaman yattım ben senin yatağına? Hı? Ne zaman sızdım? Söylesene, cevap versene.
İçerideydin. Yalnızdın. Tamam mı? Ben buradaydım.
Sesini duydum, ha? Ne yaptın sen bana?
Hiçbir şey yapmadım.
Seslere uyandım ben. Bağırıyordunuz, duydum. Kapıyı çarptınız. Boynuna ne oldu senin?
Sen içeri girmeye çalışırken düşüyordun. Seni tutmaya çalışırken oldu.
Neden kızdınız ona? Ha? Niye bağırıştınız? Kapı çarptı, duydum ben. Neden?
Bak gerçekten çok sarhoşsun. Hala sarhoşsun. Otur. Kendine gel.
Sarhoşum, evet. Ama aptal değilim. Duydum, sizi duydum. Polisi arayacağım dediniz. Niye ki? Ozan ne yaptı ki?
Evet dedim. Ama Ozan'la ilgisi yok. Babanla ilgili.
Babam?
Polisi arayacağım dediğimi doğru duydun Zeynep ama yanlış anladın. Ben burada ne oldu bilmiyorum. Ozan benden habersiz seni buraya getirdiği için ona çok kızdım ve hala çok kızgınım. Çünkü baban yüzünden herkes seni arıyor ve sen burada sızıp kalmışsın.
Ne oldu ki babama? Bir şey mi oldu? İyi mi?
Baban uyuşturucu kuryeliği yaparken yakalandı Zeynep. Tutuklandı.
Beni babama götür. Beni hemen babama götürün beni.
Teşekkür ederim. Bana inandığın için teşekkür ederim.
Senin için mi yaptım zannediyorsun? Sen bugünü hiç unutmayacaksın Ozan. Sana bugünü bir saniye bile olsun unutturmayacağım.
Evet, ben de bu geceyi hiç unutmayacağım Sitare.
Babam. Babama babam.
Güzel kızım.
Babam çok korkmuştur benim, iyi mi babam?
Sakin ol canım bak avukatıma haber verdim ilgileniyor. Babanın zihinsel engelli raporu var, cezai ehliyeti yok. Hiçbir şey olmayacak korkma tamam mı? Hadi gel.
Ama çok korkmuştur.
Gel şunu da al üstüne.
Evet. Devlet Baba'ya benim için çok teşekkür ederim. Devlet Baba bak bana pizza ısmarladı. Size bir espri yapayım mı? Yok. Bilmece, tamam mı? Mesela benim ehliyetim var ama araba kullanamıyorum. Neden?
Araban mı yok?
Ha, bilemedim. Sen? Sen şimdi sinirlisin. Başka bir şey söylersin, dur. Neden biliyor musun? Çünkü bende cezai ehliyet var. <laughs> Aslında çok kötü espri biliyorum. <laughs> Ama ben hep gülüyorum. <laughs>
Kusura bakma be kardeş. Senin parmak izi temiz çıkınca Kimlikte olmayınca arkadaşlar milyon tane Kadir Çetin arasından seni bulana kadar biraz üzdük seni be.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Önemli değil. Ben biraz üzülmedim zaten ben. Bir şey olmaz. Benim ne oldu biliyor musun? Bu kordon bağı var ya, benim başımın belası kordon bağı. Hayatımda ilk defa işime yaradı. Bak beni kurtardı. Gördün mü? <laughs> Hem ben sizi tanıdım ya, değil mi? Ben ara sıra gelirim çayınızı falan içmeye.
Gel.
Ha? Tamam.
Sen de bize bir iyilik yap şimdi.
Ha.
Şu yazılı ifadeni imzala.
Vay, imzala mı atacağım?
Şuraya.
Cevdet Baba'ya gidecek değil mi o? <clears throat> Kadir Çetin. Soyadım gibiyim değil mi? Ha? <laughs> Hey dostum. <laughs> Donatlar nerede kaldı donatlar? <laughs> Al bakalım. Sen iş dışında iyisin ha.
Kalem de.
İşte biraz sinirleniyorsun. Yazık, kendini yıpratma ya.
Hani nerede Zeynep Hanım? He? Babasını saldı başımıza, biz burada uğraşıyoruz ya. Ulan saat kaç olmuş hala eve gelmemiş. Babasından haberi yok. Terbiyesiz. Bir de genç kız olacak.
Ya başlama Allah aşkına, başlama. Bari bu gece başlama Fevzi ya. Ya ben senin kardeşine ağzımı açıp bir şey diyor muyum? Ha, senin kardeşin benim abimin başını yaktı.
Kes, kes lan sesini. Beni çıldırtma. Onun ben hesabını daha sonra göreceğim.
Sen dua et Zeynep var. Sitare Hanım avukatını yolladı. Senin kardeşin ondan nasipleniyor.
Sen merak etme Sitare Hanım. Ben ne dersem onu yapar. Merak etme.
Allah Allah. O ne demek o?
Aha bak az solistimiz geliyor. Haline bak ya, şuraya bak. Bak disko topu gibi yana yana geliyor. Hey gidi maşallah. Hiç utanmıyor görüyor musun bak ya. Baba gelişe bak, içkili bu ya. Küfelik olmuş ya.
Hey hey dostum, beni nerede bulacağını biliyorsun ha. Zeyno! Ben kötü yola düştüm Zeyno. Ama bak kurtuldum. Mutlu son. <laughs>